Herkese merhaba. Bugün sizlerle Denizli'nin ilçesi Buldan'dayız. Buldan'a gelme sebebim sanayi lezzetlerini araştırmak. Buldan sanayisinde kokoreççi Yangöz Osman'ı buldum. Yangöz Osman kokoreçini kendi sarıyor. Özellikle de yapmış olduğu atom kokoreçler. Bana bugün bir sürprizi oldu. Ciğerli atom kokoreç. Özellikle bu lezzeti çok merak ediyorum. Eğer sizler de merak ediyorsanız videomuza başlamadan önce Denizli Gurme YouTube kanalına abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hadi hep beraber lezzetli bir atom kokoreç yiyelim. Osman Usta kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Hoş geldiniz Bülent abi.
Hoş bulduk. Buldan'da kuzu kokoreç yapan tek kişi senmişsin.
Evet, doğrudur.
Kaç yıldır yapıyorsun?
Aşağı yukarı 5-6 senedir falan kuzu kokoreç yapıyorum. Kokoreçlerimiz kendi sarımızdan.
Evet.
Atom kokoreç diye bilinen bir ilk olarak Buldan'a biz bu atom kokoreci tezgahlarımıza koyduk.
Evet.
Buldan'da onu da satıyoruz. Şimdi sizin de aracınızla sarımını göstereceğiz. Atom kokorecin nasıl sarılır?
Zaten en çok sevdiğim lezzetlerden biri de atom. Nadir bulabiliyoruz.
Evet.
Denizli'de neredeyse yok diyeceğim. Çünkü çabuk tükeniyor. Sen de özellikle atomun iyi. Öyle değil mi?
Evet, atomum güzel. Nadir bulunmasının sebebi de şu Bülent abi. Atom kokoreç sarılırken malzeme bulmaya biraz zorlanıyoruz.
Evet.
Ama buldukça da ara ara sarıyoruz yani. Müşterilerimize daha lezzetli farklılıklar Buldan'da tattırmak için elimizden ne geliyorsa yapıyoruz.
Hangi malzemeleri kullanıyorsun?
Şimdi şöyle malzemelerimiz kuzu iç yağından oluşuyor ilk etapta. Şu şekilde Bülent abi.
Evet.
Şu kuzu iç yağımız. Şöyle uykuluk bölümümüz var.
Bu dana mı?
Bu uykuluk dana. Bu uykuluk dana olmasının sebebini de şuradan açıklayayım. Dediğim gibi biz malzeme bulmakta zorlanıyoruz. Bu hafta elimde dana uykuluğu vardı. Dana uykuluktan yapıyorum. Normalde bu kuzu uykuluktan olan bir şey.
Tabii.
Şöyle Bülent abicim, badem içerisine badem koyuyoruz. Bumbar keza yine içerisinde bumbarımız oluyor. Yani orijinal bir şey yapmaya çalışıyoruz. Şu şekilde en son dışına kuzu bağırsağı efendim.
Tabii o önemli zaten.
Tabii kuzu bağırsağı sarıyoruz. Tabii bu belli bir aşamadan geçiyor. Biz bunu sirkeli suyla falan yıkıyoruz efendim. Yani daha temiz, daha düzgün olsun diye.
Ben isterseniz şöyle bir tane size özel sarayım Bülent abim.
Saralım. Olur. İlk önce gömlekten başladık.
Tabii önce iç yağından pardon.
İç yağ.
Mumbardan başlıyoruz efendim.
Evet. Yok, taban olarak.
Taban olarak evet iç yağını seriyoruz.
Tamam.
Daha sonra böyle mumbarlarımızı yerleştiriyoruz. Arkasından şöyle uykulu bol bol koyuyoruz efendim.
Bu standart mı? Kaç grama denk geliyor aşağı yukarı?
Yani bu piştikten sonra 200-250 grama falan denk geliyor.
Ha, tamam.
Normalde bu şekilde bu 500 gramı geçiyor efendim.
Tamam.
Şöyle bademlerimizi de koyuyoruz.
Bohça şeklini alıyor.
Tabii. Bohça şeklinde aldıktan sonra şu şekilde, daha sonra bunun bağırsağını 4-5 tur çevirdikten sonra etrafını dolama yapıyoruz.
Tamam. Bir kuzu bağırsağından kaç tane atom yapabiliyorsun?
Bir kuzu bağırsağından 2 tane, 3 tane gramajına göre değişiyor Bülent abi. Mesela 400 gram yapmak istersin. 3 tane 4 tane çıkar. 250 gram yapmak istersin. 6 tane çıkar.
Evet.
Bu şeyine göre değişiyor. Şu şekilde. Atomumuz hazır.
Evet. Osman abi sonunda en güzel yere geldik.
Evet abicim. Şimdi biraz önce sarmış olduğumuz atomların şimdiki tezgahtaki hali bu. Kızarmış ve pişmiş bir şekilde. Bunlar normal kuzu kokorecimiz. Bizim kendi sarımımız yine. Şöyle atom kokoreçleri ben size göstereyim.
Evet.
Şimdi güzel abicim şöyle çıkartalım bundan. Yavaş yavaş sonuna doğru yaklaşıyoruz. Şöyle görüldüğü gibi uykuluklarımız, bumbarlarımız ve bademlerimiz içinde efendim.
Tabii bu kuzu.
Tabii bu kuzu.
Evet.
Biraz önce danaydı ama bu kuzu bumbarı ve uykulu.
Evet.
Şöyle kızartma işlemini de yapacağız.
Şöyle görebilirsiniz abiciğim.
Harika. Bu şekilde ye.
Aynen abiciğim. Bu şekilde bunu istediğinizde yiyebilirsiniz. Sıkıntı yok.
Evet, harika.
Tabi bunu biraz daha istek doğrultusunda şöyle kızartıyoruz abi.
Yalnız şöyle bir şey var. Baharat yaptıktan sonra ateşe konmaz derler.
Evet, konmaz.
Ama sen koydun.
Ama biz bu seferlik bir istisna yaptık. Koyduk. Bu arada şöyle kimyonumuz da çok özel bir kimyon. Ben bunu kendim yapıyorum çekirdekten. 18 çeşit baharatla yapıyorum. Tamamen bir şifa kaynağı.
Evet. Osman abi, burada çok farklı bir atom görüyorum.
Evet Bülent abicim. Bunu biz ilk defa denedik. Bunun içerisinde ciğer var efendim. Yani ciğerlisini yaptık ilk defa. Biz de bilmiyoruz nasıl olduğunu. <laughs> Hep beraber bakacağız birazdan.
Tamam. Bu kokoreçlerin kaç tane bağırsaktan sarılmış?
4 takımda sarılı bunlar abi.
4 takım.
Evet. Şöyle ben size bunun da bir tanesini keselim. Hijyen önemli.
Vallahi kuzu gibi yatırdım.
Evet abicim. Şöyle gördüğünüz gibi mükemmel ötesi ya. Tam bir şifa kaynağı.
Evet. Devamını masada konuşacağız zaten.
Evet abi. Bundan sonrası zaten masada.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Buldan'dayız. Buldan'da nereye geldik? Kokoreççi Yangöz Osman'a.
Evet. Şu an buradayız.
Aynen. Şimdi sabahtan beri çalışıyoruz beraber.
Evet.
Lezzetli bir atom sardık. Senin kokoreçin de var.
Evet.
Artı çok bulamayacağınız ciğerli atom.
Atom bugün tesadüf oldu. İlk defa denedik.
Evet.
Tesadüfen sizin şansınızı artık beraber tatacağız Bülent abi. Ciğerli atomu.
Valla ben de merak ediyordum hep.
Nasıl oldu? Ben de merak ediyorum.
Ben de merak ediyorum. İkimiz de merak ediyormuşuz.
<laughs> Yani bakalım.
Ne güzel. Şimdi bunları teker teker tatacağız. İlk önce şeyden tadalım. Soğutmayalım.
Evet.
Normal bir kokoreçten. Sen de ye. Beraber yiyelim. Çünkü sen de sardın ürünü, bir bakalım. Çok ayarında. Hani böyle yağlı bir kokoreç değil.
Evet.
Kokoreci de hissediyorsun. Çözünü de hissediyorsun. Bademini de hissediyorsun yani.
Evet. Bu bizim normal sardığımız kokoreç. Yani normal bilindiği gibi kokoreç, yani kuzu kokoreç.
4 tane vardı zaten. 4 kuzudan.
Evet, 4 sargıdan yapıyoruz bunu. 4 takımdan yapıyoruz. Öyle tabir ediliyor. <clears throat> İstersen atomun da tadına bakabiliriz.
Atoma da tatacağız.
Hı.
Burada kuzu kokoreç bu yemek istediklerini sadece sen satıyorsun.
Tabii Buldan'da sadece Aşçı Yangöz Osman'da bulabilirsiniz. Kuzu kokorecini. Özellikle benim özel günüm var. Sadece bir günüm var. Çarşamba günü yapıyorum ben kuzu kokorecini. Diğer günlerde normal ekmek arası rutin veya sulu yemek lokantası olduğumuz için sulu yemek devam ediyor diğer günlerde.
Evet.
Ama çarşamba günü bizim için kokoreç günü. Buldan'da kokoreç yiyebilmek için çarşamba gününü bekliyor adam yani, o şekilde söyleyeyim.
Sadece çarşamba günleri kokoreç yiyebileceksin.
Evet.
Atomu da mı çarşamba günleri yiyecekler?
Atom da çarşamba günleri.
Diğer günlerde gelseler bulamayacaklar mı?
Evet. Diğer günlerde yok. Sadece özel günümüz çarşamba.
Arkadaşlar böyle bir sürpriz yaptı.
Evet.
Hani çarşamba. Hani her gün bulabilir miyiz tarzında düşünmüştüm ama
Mümkün değil çünkü biz onu itinayla kokoreç işini biliyorsunuz Bülent abi, yani şey iş değil.
zor, zor.
Zor iş. İtinayla hazırladığımız için sadece haftada bir gün hazırlıyoruz.
Şimdi de atoma bakıyoruz.
Evet. Şöyle uykuluğu falan görüldüğü gibi bol boldur.
Bağırsaklar da çok güzel temizlenmiş. Hiç acılık yok.
Evet.
Arkadaşlar lezzeti çok güzel. Hani özellikle çarşamba günleri yolunuz Buldan'a düşüyorsa zaten mutlaka kokoreç yemek için Yangöz Osman'a gelin. Bu Yangöz nereden geliyor?
Yangöz bizim ata lakabı. Dededen geliyor. Yani dedemizin, dedelerimizin, atalarımızın lakapları Yangöz'müş. Oradan işte Yangöz diye bize lakap oradan geliyor. Zaten buradan da %90 insanlar lakaplarıyla çağrılır. Yani isim olarak bilinmez Bülent abi.
Evet. Ben atomu sevdim. Kokoreçin ayrı bir lezzette.
Evet.
Ve bakalım ciğerli nasıl? Sen de tat. Beraber tadalım. Şu bölümü.
Evet, ikimizin de merak ettiği ciğer atomu bir bakalım. Ben de çok merak ediyorum nasıl bir şey.
Evet. Evet. Bakalım. Tabii bu bıçaklar pek uygun değil.
Normal bıçakla kesmemiz lazım tabii bunu da.
Evet. Şöyle biraz dağıldı ama ben şöyle alacağım.
Şöyle.
Evet. Evet arkadaşlar.
Evet, şu an mücadelemiz
Evet. Bayağı güzel olmuş.
gerçekten güzel.
Ciğer yine kuzu.
Kuzu ciğeri.
Hani bu sefer biliyorsun uykulukta dana uykuluğu kullanmıştık. Bakalım kimin şansına kim yiyecek.
<laughs> Evet. Zaten farkındaysanız bu uykuluk kuzu.
Aynen.
Ama ciğer fena olmamış, çok güzel olmuş.
Vallahi çok çok güzel olmuş.
Fena değil. Çok az bir sertlik var ama Bülent abi yine de güzel.
Çok az. Şimdi yanında da turşu biber ve közlenmiş biber veriyorsun.
Tabii.
Şimdi merak ettiğim bir şey var. Herkes de bu anı bekliyor. Kokoreç. Ne kadar kokoreç?
Kokoreçin fiyatını ekmek arası olarak yapıyoruz biz bunu genelde. Yani içeceğinle beraber 20 liraya veriyoruz Bülent abi.
Tamam. 20 lira.
Evet, 20 lira.
İçeceğiyle birlikte.
İçeceğiyle birlikte.
İçecek nedir seçenekler?
İçecek seçenekleri kola olabilir, turşu suyu, şalgam suyu, ayran olabilir. Yani içecek seçeneği sabit bir şey sunmuyoruz.
Tamam.
Yani ne isterse içebilir.
Peki atom kaç paradan?
Atom 35 liradan veriyoruz. Atomun bir tanesini, evet.
35 liradan.
35 liraya veriyoruz.
Burada bazen baktım kimisi büyük, kimisi küçük. O zaman nasıl yapıyorsun?
Büyük küçük olanların fiyat değerlendirmesi yapıyoruz artık. Şimdi şöyle bir şey var.
250 gramlık olanlar var mesela 35 liraya veriyorsun. 200 gram olanlar var. Bunları 25 liradan 30 liradan o civarda veriyorsun.
Vallahi Kemal Sunal'ın bir filmi vardı. Fırından hangi ekmek çıkıyorsa <laughs> şekline göre fiyat biçiyordu.
Evet. <laughs> Aynen.
Onun gibi olmuş.
Aynen o şekilde. <laughs>
Şimdi buranın adresi nasıl?
Buranın adresi Denizli'nin Buldan ilçesi 1. Sanayi Sitesi 2. blokta Masal Kafa Sulu Yemek Lokantası Aşçı Yangöz Osman'ın yeri. Buldan'da kime sorsanız gösterir.
Evet.
Adresimiz bu şekilde.
Evet. Yangöz Osman nerede deseler bilirler mi?
Bilmeyen yoktur Buldan'da.
Tamam.
Herkes bilir.
Her şey için teşekkürler. Evet arkadaşlar.
Ben teşekkür ederim.
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Çok lezzetli bir atom kokoreç. Normal kokoreç. Tabii sürpriz olarak da bir ciğerli atom kokoreç yedik. Enfesti. Videomuzu beğendiyseniz beğendim tuşuna basmayı, yeni videolar için Denizli Gurme YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Herkese Buldan'dan selamlar.